Can kardeşler, canım kardeşler, neredeyiz? Alaçatı'dayız. Çubuk Sirkeli'deyiz. Çeşme'deyiz. Ankara'mızın Karagöl'ündeyiz. Balkon bahçemizdeyiz. Çamlıdere'deyiz. Aluç Dağı'ndayız. Tekeköy'deyiz. Dünyada eşi benzeri bulunmayan.
Hocam yemin ederim ben öyle takla atamam.
Oynuyor bunlar, oynuyor. Gel gel.
Şimdi omuz ağrınız ve kireçlenmeniz varsa böyle sırtınızdan şöyle yaptığınızda hani takur tukur ses gelir ya tabiri yerindeyse.
Aynen öyle. Tam buralarda ağrılar varsa, şurada göstereyim Nur Hanım zahmet.
Şimdi şurada.
Şuralarınızda ağrılar varsa, fibromiyaljileriniz varsa, şu omuz bölgelerinizde ağrılarınız varsa kaçırmayın. Bu yağ çok özel, çok kolay, enteresan bir yağ.
Hadi o zaman önce malzemeler gelsin ekrana.
Bu yağı saçlarınıza da kullanabilirsiniz. Saç dökülmelerinizde, saçlarınızda da kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Eklem ağrılarınızda da kullanabilirsiniz.
E, malzemeler neler? Zeytinyağı, susam yağı, sarı kantaron yağı. E, kantaronun ama özellikle çiçek kısımlarından elde edilen e, bir çay kaşığı da kekik.
Aynen. Aynen. Bir de kekik. Evet.
Malzemelerimiz bunlar.
Şimdi yarım litre kadar sızma zeytinyağımız var Nur Hanım. Bir...
Ha, bir çay bardağı susam bu arada. Susam yağı dedim. Çok özür diliyorum.
Evet.
Susam kullanıyoruz.
Estağfurullah. Yarım litre sızma zeytinyağı olacak. Yalnız bunun sızma olmasına dikkat edin. Zeytinyağlarımız da tam dönemi artık sıkıldı, hazır. Bunları yaklaşık bir çay bardağı kadar doğal susamımız var. Ham susam, yani kavrulmamış susam. Bir çay bardağı kadar susamı koyduk. Bir daha söylüyorum, bu saçlarınıza da çok iyi gelecek. İşte bu kantaron bitkimizin çiçekleri de bu sarı kantaron. Yaklaşık bundan da bir fincan kadar sarı kantaron bitkisini de koyduk. Bunun içine bir çay kaşığı kadar da doğal kekik, bilya kekik olabilir. Doğal kekik demiyorum, bütün kekikler doğal da hani güzel kokulu, mis gibi kokuyor olanlardan tercih ediniz. Şimdi bunları karıştırdık. Bir cam kavanoza koyduk. Bir de ne yapacağız şimdi? Bu susamları parçalayacağız. Neyle parçalayacağız? Hepimizin evinde el blenderlarımız var. Böyle blender'ı sokacağız içine. Böyle.
İyice çırpıp herhalde bütün susamları parçalamak gerekiyor.
İyice parçalanması lazım. Biraz daha uzun tutarlarsa daha iyi. Şimdi ne özelliklerini anlatalım. Susam vücudumuzdaki eklemlerinizin kanlanmasını arttırıcı özellikleri var. Bir. Sarı kantaron kas gevşetici özelliği var. İki. Kekiğin bütün eklem ağrılarında kullanılacak özelliği var. Hepsini bir araya getirdik, bir yağ yaptık. İstedikleri kadar para versinler, bu yağı bulamazlar piyasada. Ha, susam yağı ayrı var. Kantaron yağı ayrı var. Kekik yağı ayrı var ama üçünün bir araya geldiği bir yağ yok. Bu tamamen bizim kendi buluşumuz bir şey. Kendimiz bulduğumuz şey.
Sizin özel reçeteniz.
Çok rahat. Evet, kendi özel reçetemiz. Çok rahatlayacaklar. Çok memnun kalacaklar. Ne yapacaklar bunu? Ara ara gidip blenderla geçirmek kaydıyla yaklaşık bir on beş gün kadar bunun içinde duracak ama arada el blenderını karıştıracaklar. Eğer imkan görürlerse, bulabilirlerse biraz güneşe de gösterseler günde bir saat kadar olur. Ondan sonra bunu güzelce süzecekler. İşte bu yağı omuz bölgelerine, sırt bölgelerine sıcak yaptıktan sonra hafif yediriye de sürecekler. Bir daha söylüyorum, saçlara da çok iyi geliyor. Banyoya girmeden önce bu süzülmüş susamlı, kekikli, kantaronlu yağı saçların diplerine masaj yapıp sürecekler. Bir saat kadar bekledikten sonra duşlarını alacaklar, şampuanlarını yapacaklar. Saçlarına da çok faydası olacak. Lütfen bu yağı yapsınlar.
Bir dakika, bu sadece omuz kireçlenmeleri için değil.
Değil.
Bakın bir tane yağ yapıyorsunuz, bin bir derde deva oluyor.
Değil. Evet.
Hem saçına kullanıyorsun, hem vücuduna kullanıyorsun.
Aynen öyle. Kaslarda gerginlik olan her yere. Çünkü kantaronun en büyük özelliği kas gerginliğini gideriyor.
Buzdolabında ne kadar bekleyebilir ya?
İstediğiniz kadar bekleyebilir. Şöyle bir şey olur yalnız. Buzdolabında beklediğinizde birazcık iyi sızma zeytinyağınız varsa birazcık böyle ko- koyu kıvam olur. Sakın merak etmesinler, o zeytinyağınızın iyi olduğunu gösterir. İyi bir şey.
Hı hı.
Ve serin bir yerde de durabilir. İlla buzdolabında durması şart değil ama buzdolabında durursa daha garanti olur, daha iyi olur.
Peki, şimdi eklem ağrılarınız için bir krem yapacağız. Söğüt kremi.
Ha, evet.
Duydunuz mu hiç? Eklem ağrıları yaşıyorsanız biraz sonra söğüt kremi yapacağız sevgili seyircilerimiz. Bu tarifi sakın ama sakın kaçırmayın. Şimdi aslında hastalıklara yakalanmadan önce onların önlemlerini almak lazım. Mesela omuzlarımız zarar görmemesi için ne yapmamız gerekiyor? Hangi egzersizleri yapmamız gerekiyor? Çünkü vücudumuzun aslında en hareketsiz yerleri omuzlarımız, değil mi?
Evet.
Hep böyle duruyoruz.
Hep duruyoruz.
Ya da tam tersi böyle mesela mutfakta yemek yaptığınız zaman şöyle eğiliyorsunuz, şöyle.
Hep böyle. İş yerinde, iş yerinde bilgisayarda çalışırken böyle omuzlar gene hareketsiz.
İş yerinde öyle. Ee, bir el işi yapıyorsanız işte kanaviçe, ne bileyim el örgüsü, yine hareketsizsiniz böyle.
Nur Hanım, o kadar çok şey karşılaşıyoruz ki Omuz bağlarında kopmalar, yırtıklar çok fazla oluyor. Neden? Çünkü çok hareketsiz, bu korona nedeniyle de iyice hareketsiz kaldık. Ani bir harekette bir bavulu kaldırırken, bir şey yaparken buradaki yapışan yerlerde kopmalar meydana geliyor. İşte onlara da mani olmak için biraz omuz hareketleri yapmak lazım. Bakın omuz hareketi hemen şöyle geç.
Şöyle alalım hocam sizi.
Omuz hareketleri için yapacağınız şeyler çok önemli. Şöyle çevirmeler bakın. Çok basit şöyle. Tersine çevirmeler şöyle şöyle. Şöyle şöyle.
Çok rahatlatıyor vücudu.
Bu sırt çok rahatlatır. Ondan sonra ellerinizi şöyle olduğu yerde çevirmek bak. Böyle böyle. Tersine çevirmek böyle böyle. Nur Hanım tersine çevirelim. Heh, öne doğru tekrar. Ondan sonra biri aşağıda, biri yukarıda. Biri aşağıda, biri yukarıda. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Arada bunu da mesela çocuklarınıza yapsanız böyle hadi kanat çırpalım biraz diye böyle kanatlarını çırpar gibi böyle.
Şimdi bu hareketin sevgili seyircilerimiz çok doğru söylüyor hocam. Anneler aslında çocuklarıyla bunu yaptığında hadi kuş olalım, hadi sen de kuş ol, ben de kuş olalım dediğinde şuraların da birkaç hareket sonrasında şuralarının nasıl toparlandığını ve ağrıdığını hissediyorsun.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Evet. Çok faydası. Sertleştiğini görecekler. Aynen öyle. Aynen öyle. Lütfen yapsınlar. Bakın müzik de verdi yönetmenim sağ olsun. Böyle böyle hemen şey yapsınlar. Ondan sonra burada böyle daireler yaptırsınlar. Ters daire yaptırsınlar.
Şimdi hareket basit gibi gözüküyor ama bir denemeye kalktığınızda, sürekli yaptığınızda zorlaşıyor tabii.
Yaptıkça hemen ağrılar başlıyor. Evet. Sonra iyice kolları iyice geriye doğru versinler. Önde çapraz yapsınlar. İyice geriye versinler. Önde çapraz yapsınlar. İyice geriye versinler. Önde çapraz yapsınlar.
Oo.
Hadi kolları yukarıya iyice kaldırsınlar. İyice indirsinler. Omuz ve sırt ağrıları için yapanlar görecekler ki bize teşekkür edecekler. Ha ben yapamıyorum, bu kadar kalkıyor. Olsun, önce bu kadar kalksın. Daha sonra yavaş yavaş artacaktır o.
Bir de özellikle kadınlar için bundan çok rahatsız olduğunuzu biliyorum. Bana da çok yazıyorsunuz. Şurada bir şey oluşuyor.
Heh.
Duruş bozukluğundan dolayı tam şurada bir şey oluşuyor.
Özür dilerim, özür dilerim. Develerin hörgücü gibi burada hörgüç olur. Eğer dikkat etmezseniz bu artar bacılarım.
O da çok kötü oluyor.
Boynunuz böyle olur. Bir süre sonra boynunuz böyle olur. İsteseniz bile geriye gelmez. İşte bu olmasın istiyorsanız bu hareketi çok yapınız. Bakın bu hareketi çok fazla yapınız. Sırt kaslarınız iyice kuvvetlendikçe, demin gösterdiğim kelebek hareketleri, tersine kanat çırpma hareketleri yaptıkça, elleri iyice geriye doğru, iyice geriye, iyice geriye doğru verdikçe, bunları yaptıkça o hörgüçlerinde de düzelme olacak.
Kan gelen yere can geliyor.
Nur Hanım, hissetmiyor musunuz şuradaki kaslarınızın çalıştığını?
Çok hissediyorum hocam.
Heh.
Ee, sevgili seyirciler, siz de deneyin ekranda. Yani şu anda denediğiniz anda siz de hissedeceksiniz. O kadar ki hemen böyle kendini belli ediyor.
O kadar rahatlayacaksın. Evet. Bakın basitlerini göstereyim. Hemen şunu.
Ha benim örgücüm çıktı. O zaman ilerlemesini durdurursun. Hatta küçülür biraz bacılarım. Lütfen yapınız bakın. Çok güzel. Sonra çevirme hareketi. Ters çevirme hareketi.
Oh!
Kanat çırpar gibi hareketler. Ne kadar çok yaptınız o kadar iyi.
Bir de evde valla geçen gün ben söyledim, e, hangi günkü yayın? Salı günkü yayında. Gerçekten güzel, hareketli bir müzik açın ve evde kendi kendinize dans edin. Enerjiniz o kadar güzel artıyor ki. Her şey düşünce, değil mi hocam?
Aynen öyle.
Düşüncenizi, enerjinizi yüksek tutarsanız hastalıklardan bile korunuyorsunuz yani.
Aynen. Ne kadar çok düşünürüz.
O kadar e, bedenimizi güçlendiriyor.